Uzun yaşamak tüm insanoğlunun hayali aslında. Yani düşünsenize, sonuçta Lokman Hekim bile ölümsüzlüğün formülü üzerine koşturmuş, araştırmış, durmuş. Ama elbette uzun yaşarken sağlıklı yaşamak, hastalıksız yaşamak da bizim hayallerimizden bir tanesi. Bu her zaman mümkün olmayabilir. Yani uzun yaşarken hastalıklarla karşılaşabiliriz. İnsan ömrü uzadı ama hastalıklarla beraber uzadı İpek. Fakat artık tedavileri yapabiliyoruz. Bizim de burada bu programda amacımız size işte sağlıklı ve uzun yaşam konusunda doğru bilgileri doğru ağızlardan vermek. Bakalım bu hafta kimleri ağırlıyoruz?
Bu hafta sağlıklı bir şekilde yaşlanmayı konuşacağız, öyle değil mi? Kiminle konuşacağız? İç hastalıkları ve geriatri uzmanı Profesör Doktor Bülent Saka bizlerle birlikte olacak. Programımızın ikinci bölümünde ise biz kadınları yakından ilgilendiren memeyi konuşacağız, mamografiyi konuşacağız. Genel cerrahi uzmanı Doçent Doktor Ece Dilege ile.
Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de aslında beklenen ömür uzuyor. Şu anda ortalama yaşam beklentisi 78,5 yıl kadar. 2030 yılına geldiğimiz zaman bunun 80'lerin üzerine geçeceği, hatta 2050'de 82,5'a kadar çıkacağı ifade ediliyor. Şimdi burada tabii herkesin kafasındaki soru şu, hani daha uzun yaşamak için acaba mutlaka genetik faktörler mi önemli? Danimarka'da devam eden bir tek yumurta ikizleri çalışması var ve bu çalışmanın sonucunda aslında uzun yaşamın altında genetik faktörlerin yaklaşık %20 civarında etkili olduğunu görüyorsunuz. Yani %80 civarında aslında nasıl yaşadığınız önemli, nelere dikkat ettiğiniz, nasıl beslendiğiniz, hareketinizin ne kadar olduğu önemli açıkçası. Tabii ki yaşımız ilerledikçe elbette hastalıklarla da karşılaşıyoruz ve hastalıklar arttıkça da kullandığımız ilaç sayısı da artıyor. Hemen Bülent Hocam'a soralım. Öncelikle aslında yaşlı tanımı nedir hocam?
Halen 65 yaş üstü, 65 yaş ve üstü ileri yaş olarak, yaşlı demeyelim hemen de ilerlemiş yaş olarak kabul ediliyor. Aslında ihtiyaç belki ileride bu terminoloji değişecek, yaş aralığı değişecek ama bunu da Dünya Sağlık Örgütü aslında bölüyor. Erken ileri yaş, orta ileri yaş ve ileri ileri yaş olarak. Aslında yaşlanma bir taraf, bir de bir kelime söyleyeyim size bakalım aynı şey mi?
Evet. Hı hı.
İhtiyarlama.
Hı.
Aynı mı? Değil.
Değil, doğru.
İhtiyar dediğiniz zaman insan ne hissediyor? Aslında kişinin dünyada temel en çok isteyeceği şey nedir? Hayat kalitesi için bağımsız olma. Yani kendi işini kendi yapma. Değil mi?
Evet.
Yani dışarı çıkabilme, tuvaletine gidebilme, yemeğini yiyebilme, her şey. İşte kişi bunları yapmaktan uzaklaşınca, başkalarına bağımlı hale gelmeye başlayınca aslında ihtiyarlıyor.
Tıptaki terminolojik karşılığı bunun kırılganlık.
Evet.
Ve biz biliyoruz ki aslında ileri ileri yaşta bu daha belirgin hale geliyor. Yani 85 yaş ve üzerinde. İnanın benim şu an o kadar çok 80'li, 70 sonu yaşlı insan var ki hiç onlar yaşlı gibi değil.
Doğru.
Yani şu 85'i aşmaya başlayınca insanlar biraz daha hani ne bileyim biraz daha ihtiyaç duyuyor başkalarına.
Kırılgan hale geliyor. Evet, evet, doğru.
İleride de terminoloji aslında değişecek. Değişecek. Ama number one kendi kendine yetme ve hayat kalitesi. Ve demin çok doğru bir şey söylediniz. Yani nasıl oluyor da ömür bu kadar uzadı? Şimdi bugün 65 yaşındaki bir erkeğin ömür beklentisi yaklaşık 16-17 sene.
Uzuyor, evet.
Ortalama ama bakın Türkiye'de.
Tabii.
Bir kadının 65 yaşındaki bir kadının beklentisi 20 yıl. Bu ne demek? 85. Ama bakın ortalama en doğudan en batıya kadar. Ve bu önümüzdeki yıllarda hızla artacak. Daha da yukarı taşınacak. Peki siz bir çocukluğunuzu düşünün. Yediğimiz gıdalar, içtiğimiz su, hava temizliği, çevre, yeşillik. O zaman insanlar 60 yaşında ölüyordu.
Her şey daha kötüye gidiyormuş gibi geliyor. Hani böyle düşündüğümüz zaman.
Şimdi her şey bozuldu ama bak herkes bir ton ilaç içiyor. Ama baktığınız zaman ömür bu kadar uzadı. Bu nasıl oluyor? Demek ki genetik değil işte.
Evet, evet.
Çevresel faktörler ama o da kötü.
Bir de şöyle bir şey var. Yani orada katılacak mısınız bilmiyorum. Yani sonuçta biz tedavileri de daha iyi yapmaya başladık.
Heh, işte oraya gelecektim.
Daha erken yapmaya başladık ama o da şöyle bir dert getiriyor. Hem hasta açısından hem hekim açısından. Çok ilaç kullanan kişileri idare etmek çok kolay olmuyor. Yani bir sürü ilaç alıyorsun, bakıyorsun mesela bana hasta geliyor. Bir torbaya masanın üzerine boşaltıyor torbayı.
Evet, çok var böyle.
Hani tansiyon ilacı ayrı, kan sulandırıcısı ayrı, şeker ilacı ayrı, belki nörolojik bir hadisesi var, vitamini var vesaire. Bunlarla nasıl başa çıkacağız? Bu kadar çok ilaç kullanan insan nasıl idare edecek bunları?
Şimdi bunun iki yolu var. Ya bilirsiniz, buna engel olursunuz. Hekimler adına konuşuyorum. İkincisi yardım alırsınız.
Hı hı.
İşte klinik farmakologlar ve diğer branşlardan ilgili hekimler. İki yol var. Ama sonuç buna engel olmak lazım. Neden? Hep üst üste biniyor. Hasta her hekime gittiğinde yeni birkaç ilaç.
Hı hı.
Ve baktığınız zaman geçmişte başlanan ilaçları kimse kesmek istemiyor.
Evet.
Çünkü bilmiyor. Niye başlandığını oturup araştırmak için vakit bile yok. Dolayısıyla diyor ki o başka bir yerde başka bir zaman. Evet, sonuç sizin söylediğiniz. Ya hasta mesela diyor ki bu ilacı ne zaman? 7 yıldır kullanıyorum. Niye? Bilmiyorum. O zaman kim başladıydı diye hatırlamıyor bile.
Hatırlamıyor bile. Doğru.
Şimdi bunlar birike birike dediğiniz gibi torbayla gezme dönemi.
Evet.
Ha bir ikinci daha var.
Komşudan alınan feyizlerle ilaç kullanma. Çok tavsiye üzerine çok faydalı oluyormuş.
Tavsiye üzerine.
Bir üçüncü de tıp dışı ürünler. OTC dediğimiz, yani bugün reçeteyle yazılmayan ama faydalıdır diye kullanılan bunların hepsi
Hı hı.
Bitkisel diye, değil mi?
bitkiseller, diğerleri, vitaminler, şunlar bunlar yaldızlı kutulu. Şimdi onların hepsi bir araya, onlar hiç sanki hiçbir zararı olmazmış gibi. Ki belki bugün hatta gıda ilaç etkileşimini konuşacağız. Bırakın o ürünleri, yani sonuçta her şeyin altında vücutta bir takım tepkimeler yaratan kimyasallar var.
Doğru.
Bülent Hocam, programa hazırlanırken bir kelimeyle karşılaştım. Bağışlayın, ben bilmiyorum. Belki ekranları başında izleyicilerimiz de bilmiyor. Geriatri. Geriatri ne demek?
Yaşlı sağlığı bilimi demek. Neden bu ihtiyaç oldu? Çünkü toplum hızla yaşlanıyor. Şu an bugün itibariyle çok yeni açıklandı TÜİK verileri. Türkiye'de nüfusun tam %9,9'u artık 10 oldu sayılır, 65 yaş üstü. Ve bu bizi yaşlı bir ülke yapıyor aynı zamanda. Tabii. Yaşlı bir nüfus yapıyor. Ama biz ender ülkelerdeniz. Hem genç popülasyon çok hem yaşlı. Bakın, yaşlılıkta ilaçların etkileri değişiyor. Dozları değişiyor. Birbirleriyle etkileşimleri, hastalıklarda kullanılan ilaçlar değişiyor. Modifiye tedaviler. Yani o yüzden yaşlı sağlığı, mesela aynı hastalık değil mi? Diyabet. Aynı hastalık, hipertansiyon, aynı hastalık, ne bileyim ben KOAH, yani tıkayıcı akciğer hastalığı. Kullandığınız ilaçlar, dozlar, gün içi kullanım, saatler, her şeye artık dikkat etmek lazım. Çünkü az önce ne dedik? İlaç ilaç etkileşimi. Artık bir sürü ilaç var. Bir ilacı verirken diğer ilaçlarla ne olacağı bile önemli. Dozlar önemli, hastalıklar çok, hastalıkları birlikte ele almak önemli. O yüzden bu bilim dalı ihtiyacı aslında yeni değil, çok önce 1950'lerden sonra ortaya çıktı. Tabii Batı'da yaşlı sayısı çok daha fazla ama Türkiye'de de bu bilim dalı çok hızlı ilerleyecek. Çünkü bu geleceğin bilim dalı.
Bir de şimdi yaşlıların gerçekten bazı özellikli konularda desteğe ihtiyacı var. Mesela yaşlılıkta sarkopeni dediğimiz kas kitlesi kaybı ciddi bir problem, beyin sinir hastalıklarının riskinin artması, beyin kabiliyetini kaybetme riski vesaire, bunların hepsini bir arada getiriyor. Beslenmeleri çok önemli. Ayrıca geriatride ayrı beslenme konuşmak lazım.
Çok doğru bilinen yanlışlar var.
Evet, ama bir şey soracağım. Şimdi biraz böyle ilaç etkileşimlerinden gidiyoruz ya. Mesela hocam, En sık gıda ve ilaç etkileşimi hangileri arasında oluyor desem mesela ilk üçüne bir örnek verebilir misiniz?
Şimdi bunu iki yönlü düşünmek lazım.
Hı.
İlacın etkilediği gıda sorunları, beslenme problemleri, beslenmenin etkilediği ilaç sorunları.
Hı hı. İlaç.
Böyle düşünmek lazım.
Yani tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan çıkar gibi değil mi hocam?
İkisi de eş zamanlı aslında. Yani bazı gıdalar ilaçların emilimini, birçok etkilerini değiştiriyor. Bazı ilaçlar da beslenmemizin içindeki gıdaların kullanımını vücut tarafından engelliyor. Ya bunlar çok önemli. Ya çok mesela basit bir şey. Bağırsak ilaçları kullanıyor ileri yaştaki insanların birçoğu.
Evet.
Kabızlığı oluyor, bağırsak hareketlendirici ilaç kullanıyoruz.
Kabızlık için mesela.
Mide sorunları oluyor, mide koruyucu dediğimiz ilaçlar. Bunların bir sürü yan etkileri var. Beslenme anlamında normalde de çok var ama mesela bizim öyle çok, bakın adı mide koruyucu. Öyle bir şey yok. Mide koruma diye bir şey yok yani. Onları vermenin bazı endikasyonları, sebepleri var. İşte reflü, midede ülser olması, aşırı asite bağlı sorunlar gibi gibi gibi. Ha bunları aldığınızda beslenmeniz bozuluyor. Çünkü bazı ürünler sindirilemiyor midede. Asiti değiştiriyorsunuz. İkincisi, daha önemlisi, bazı bakterilerin aşağı geçmemesi lazım. Mide muazzam asidik bir ortam. Ve o bakteriler yok ediliyor midede. Ama geçiyor. Bu sefer bağırsağın fizyolojisini bozuyorsunuz gibi. Bu bir örnek sadece. Mesela bugün diyabette çok kullandığımız metformin içerikli ilaçlar.
Evet.
Bunlar B12 vitamini çok değerli ileri yaşta. Sadece B12 vitamin eksikliğine bağlı demans var. Böyle bir antite var. Bunlar mesela B12 emilimini bozuyor. Çay mesela demir emilimini bozuyor.
Hı hı.
Ne bileyim bazı protein, mesela proteinden zengin gıdalar kalsiyum emilimini bozabiliyor. Gibi gibi gibi. Ama bazı besinlerde ilaçların emilimini değiştiriyor ya da biyo yararlanımını değiştiriyor ya da farmakokinetik dediğimiz vücut içindeki mobilizasyonu ilgili alana ulaşmasına engel oluyor.
Hı hı.
İşte hep denir greyfurt, greyfurt, greyfurt. Aslında çok az kullanan insan var ama mesela greyfurt birçok ilaç detoks mekanizması içine girer.
Evet.
Ya karaciğerde değiştirilir, atılabilir hale getirilir ya da böbrekte. Mesela karaciğerde onun elimine edilmesi sırasında faal olan bazı enzim sistemlerini işte greyfurt bozuyor mesela. Bozduğu zaman ilaç elimine edilemediği zaman siz düzgün doz verdim zannediyorsunuz, daha yüksek doza çıkıyor.
Ama daha yüksek gerekiyor. Peki hocam son olarak hemen şunu soralım. Sağlıklı yaşlanmak için önerileriniz ne olacak izleyenlerimize?
Böyle bize birkaç tüyo verebilir misiniz?
Doğru bilinen yanlışlardan önce kaçınmamız lazım. Ben yaşlıyım, az beslenmeliyim. Yanlış. İşte Covid döneminde immobilizasyon, hareketsiz kalma. Yaşlı için bir kabus.
2. Hareket çok önemli ama hangi hareket? Normal yürüme yetmez. Haftanın en az 2 günü yer çekimine karşı kasları zorlayan, kasların kendi içinde vücudun bazı uyarılarla yapımını hızlandıran, onu fizik tedavi uzmanlarından daha detaylı öğrenebilirler. Burada şu an çok vakit de yok. Direnç egzersizleri dediğimiz egzersizler önemli. Bunun dışında tabii ki sağlıksız gıdalardan, sağlıksız koşullardan uzak durmak, depresyon çağımızın hastalığı, bununla mutlaka mücadele etmek lazım.
Evet.
Bunun dışında neler olabilir?
Belki bir hobi geliştirmek olabilir.
Kesinlikle meşgale, ilgi alanı, ilaçlar, hastalıkların iyi takibi ve ilaçların, bugünün aslında en önemli konusu o.
Bugün evet.
Bakın, çoklu ilaç kullanımı, gereksiz ilaç kullanımından kurtulabilmek için gidilen hekimlerde bu konuda mutlaka hocam ne yapabilirim? Bu ilaçları bana verdiler, hangisini kesebilirim? Eğer bu olmuyorsa lütfen bir geriatriste ulaşsınlar.
Evet.
Çünkü bu işi en iyi geriatristler yapıyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Bülent Hocam, sağlıklı günlerde yaşlanmak ümidiyle o kadar güzel anlattınız ki ağzınıza sağlık.
Kadınlarda memede en sık görülen kitle süt bezesidir. İyi huylu bir kitledir. Onu kistler takip eder. Kanser 5 kitlenin biri olarak düşünebiliriz. Evimize herhangi bir kitle geldiği zaman ve bunun yeni olduğunu fark ediyorsak mutlaka doktora gitmemiz, bir kontrol yaptırmamız gerekir. Annesinde ya da kız kardeşinde var, ondan 10 yıl önce taramak lazım.
Hı. Meme kitlesi mesela ağrılı ve ağrısız olması sizin yaklaşımınızı değiştiriyor mu? Sırada sizden gelen sorular var. Bakalım ilk soru neyle ilgili? Hemen onu ekrana yansıtıyoruz. Ahmet Bey göndermiş. Geçen sene kolon ameliyatı oldum. Kolon kalın bağırsak demek. Kontrole gittiğimde göbek fıtığı var dediler. İlaçla tedavi edilebilir mi? Şimdi geçen sene kolon ameliyatı eğer kapalı olduysa, yani laparoskopik yapıldıysa orada aletlerden bir tanesi muhtemelen göbek deliğinin içinden, yani göbek deliğinin altından hemen girmiştir. Dolayısıyla göbek fıtığı ameliyatla da ilgili olabilir. Yani dikiş yırtılmış olabilir ve oradan fıtıklaşma olmuş olabilir. Veya zaten göbek fıtığınız vardır. O biraz daha büyümüş olabilir. Doğrusunu isterseniz bir fıtığın ilaçla tedavisi yok. Eğer bir fıtığınız varsa bu kasık fıtığı olabilir, göbek fıtığı olabilir veya başka bir bölgede yine karın organlarının dışarıya doğru çıktığı bir fıtık olabilir. Burada tedavi ameliyattır. Orada maalesef herhangi bir ilaç yazalım ve fıtığı düzeltelim maalesef olmuyor.
Şimdi gelelim ikinci soruya. İkinci soruda Sıla Hanım'dan geliyor. Diyor ki sürekli ellerim terliyor. Bunu engellemenin kalıcı bir tedavisi var mı? Şimdi ellerin sürekli terlemesi gerçekten özellikle de sosyal anlamda sıkıntı yaratabilir. Çünkü düşünsenize, yani hiç tanımadığınız bir ortama giriyorsunuz. Hatta bunun bir iş ortamı olduğunu düşünün. Tanımadığınız biriyle tanışacaksınız. İlk yapacağınız şey merhaba ben Sıla diyecek mesela Sıla Hanım, ama eli terli olduğu için belki de tokalaşmaktan çekinecek. Bu da kendisini biraz sosyal olarak geri çekmesine neden olabilecek. Burada yapılabilecek bazı tedaviler var. Örneğin botulinum toksini enjeksiyonu ile beraber terleme azaltılabiliyor. Bunun kontrol edilemediği olgularda da göğüs içinde bu terlemeyi sağlayan, yani göğüs kafesimizin içinde bu terlemeyi sağlayan sinir var. O sinir kapalı bir yöntemle yakılabiliyor ve terleme kontrol altına alınabiliyor. Bunun için bir göğüs cerrahıyla veya medikal estetikle uğraşan bir hekim arkadaşımla irtibata geçmeniz size fayda sağlayacaktır. Bir sonraki sorumuz Özlem Hanım'dan gelmiş. O da diyor ki annem 75 yaşında ve son dönemde nefes darlığı yaşıyor, yorgun düşüyor, sırtında ağrı da var. Onu çok yormak istemiyoruz. Önce hangi bölümden randevu almalıyız? Güzel sorulardan bir tanesi. Çünkü genellikle kişiler ben acaba nereye başvurmalıyım onu bilmiyorum diyor. Şimdi şöyle ayrıntılı baktığımız zaman anne 75 yaşında olduğuna göre muhtemelen bir geriatri uzmanının çalıştığı hastaneden dahiliye bölümünden randevu almanız sizin için daha iyidir. Hani biraz ayrıntısına baktığım zaman nefes darlığı var, yorgun düşüyor, sırtında da ağrı var. Bu bir akciğer problemiyle de ilgili olabilir gibi görünüyor ayrıntısına girdiğiniz zaman. Ama bence başlangıç olarak madem 75 yaşında anneniz var, eğer etrafınızda olan hastanelerde bir geriatri uzmanı varsa dahiliye bölümünden, aksi takdirde dahiliye veya göğüs hastalıkları bölümünden randevu almanızda bence fayda var gibi görünüyor. Tetkiklere göre belki arkadaşlarım sizi daha farklı branşlara da yönlendirebilirler. Bir sonraki soruya bakalım. O da Yiğit Bey'den geliyor. Sırt ağrısında mentollü kremleri kullanmak doğru mu? Bir zararı var mı? Yani bir zararı yok. Mentollü kremleri kullanabilirsiniz ama mentol içeren kremlerin sırt ağrısını geçirmede mentolsüz kremlere göre daha iyi olduğu yönünde de çok bir elimizde sağlam kanıt olmadığını da söylemem lazım açıkçası. Evet, hakikaten bu mentollü kremler biraz orada uyaranı arttırdığı için ağrıyı biraz daha azaltabiliyor belki. Sorunun cevabı evet, bir zararı var mı? Bir zararı yok, kullanabilirsiniz ama ne kadar fayda göreceksiniz? Orada büyük bir soru işareti olduğunun da altını çizmek isterim doğrusunu isterseniz.
Gelelim son sorumuza, artık 5. sorumuza geldik. Yelda Hanım diyor ki ellerim ve ayaklarım sürekli üşüyor. Kimse üşümezken ben bazen parmaklarımın dahi uyuştuğunu hissediyorum. Halbuki kan sayımım iyi, bu neden kaynaklanıyor olabilir? Bana da doğrusunu isterseniz damar cerrahisiyle uğraştığım için en sık başvuran hasta gruplarından biri ellerde üşüme, ellerde morarma veya beyazlama şikayeti olan, özellikle soğuğa çıktığı zaman ilk yapılan şey evet genellikle bir dahiliye uzmanına başvurmak. Orada yapılan kan sayımında da çoğunlukla bir problem tespit edilmiyor. Şimdi burada ilk yapılması gereken şey bir damar cerrahisine, kalp damar cerrahisi birimine başvurmak Yelda Hanım. Mutlaka nabızlar var mı bu el bileklerinde, ona bakmak lazım. Siz de kendiniz bakabilirsiniz. Hemen baş parmağınızın kenarındaki ve serçe parmağınızın kenarındaki oluklarda nabızları hissetmeniz gerekiyor. Eğer bu nabızlarınız varsa ana dolaşımda bir problem olmadığını söyleyebiliriz. Ama doktorunuz belki burada renkli Doppler ultrasonografi isteyebilir, ileri bir tetkik isteyebilir. Eğer yapılan tetkiklerde hiçbir şey çıkmazsa ki doğrusunu isterseniz %90 gerçekleşen senaryoda bu oluyor. Arıyoruz, arıyoruz, araştırıyoruz, hiçbir şey bulamıyoruz. Bazı kişilerdeki aşırı vazospazm etkisi oluyor. Yani normalde biz soğuğa çıktığımız zaman damarlarımız büzüşür. Bu bir reflekstir. Siz isteseniz de olur, istemeseniz de olur. Ama nasıl her refleks kişiden kişiye fark ediyorsa burada da fark edebiliyor bazen. Bazı kişilerde gerçekten soğuğa karşı verilen tepki, soğuğa karşı verilen refleks daha şiddetli oluyor. Damarlar büzüşüyor. Dolayısıyla damarlar büzüştüğü için eldeki dolaşım biraz azalıyor. Hem rengi belki solmaya başlıyor hem de biraz uyuşma olabiliyor. Bu ilerleyici bir durum değildir. Onu net olarak söyleyelim. Eğer altında yatan başka bir hastalık yoksa. Ama tabii ki araştırma sırasında damar tıkanıklığından tutun da Raynaud hastalığına ve romatizmal bazı hastalıklara kadar tanılar söz konusu olabilir. Dolayısıyla burada önce inceleme yapmak lazım ama incelemelerde de bir şey çıkmadıysa sadece takip etmek ve belki de biraz soğuktan korunmak sizin için önemli olacaktır. Kadınlarda en sık görülen kanser tipi meme kanserleri. Peki genel olarak konuştuğumuz zaman aslında kanser neden gelişir? Birçok nedeni var ama bunları iki ana grupta toplarsanız hem bir genetik nedenler var hem de bir çevresel faktörler var. Şimdi genetik nedenler, yani ailemizden aldığımız genler gerçekten bizde kanser eğilimini arttırabilir. Çevresel faktörler de burada etkin. Biz hep hani şöyle deriz, tetiği esasında çeken şey çevresel faktörlerdir ama mermiyi yerleştirense genetik faktörlerdir. Dolayısıyla burada çevresel faktörleri belki de biraz daha göz önünde tutmak gerekir. Yani yaşam şekliniz, fiziksel aktiviteniz, Veya doğum yaşınız, mesela meme kanseri için konuşursak Türkiye'de batı illerinde meme kanseri riski biraz daha yüksek gibi görünüyor. Bunun altında yatan neden batı illerinde yaşayan kadınlarda doğum sayısının daha düşük olması, doğum yaşının daha geç olması ve hatta emzirmenin daha kısa sürmesi bile olabilir. Peki şimdi yanımızda meme kanserini konuşmak üzere Ece Hoca'yı ağırlıyoruz. Hemen kendisine soralım. Hocam, kadınlarda en sık görülen meme kitlesi hangisidir?
Kadınlarda memede en sık görülen kitle fibroadenom dediğimiz süt bezesidir. İyi huylu bir kitledir. Onu kistler takip eder. Kanser 5 kitlenin biri olarak düşünebiliriz.
Ya en azından bu iyi haber esasında, değil mi?
Bu iyi haber
Daha
İyi bir haber.
kesinlikle.
fazla selim kitleler var.
Evet. Evet.
Çünkü her kitle elimize geldiği zaman korkuyoruz.
Tabii.
Hepsi kanser mi diye, öyle değil mi?
Evet ama bir grup kadın da nasıl olsa bu bir şey değildir diye bize gelmiyor ve erteliyor, öteliyor kontrollerini. Elimize herhangi bir kitle geldiği zaman ve bunun yeni olduğunu fark ediyorsak mutlaka doktora gitmemiz, bir kontrol yaptırmamız gerekir.
Peki kitlenin varlığı en çok hangi yöntemle ortaya çıkıyor Ece Hocam? Yani mamografide mi çıkıyor yoksa klasik bildiğimiz böyle kol altından muayene, evet kendi kendine muayene ediyoruz.
Kendi kendine muayenede.
Aslında biz bunların üçünü birlikte kullanıyoruz. Kendi kendine meme muayenesi bir erken tanı yöntemi değildir. Kişinin farkındalığını arttırır. Mutlaka kadının kendi bedenini tanımasını isteriz. Mamografi ve ultrason ise yaşa göre kullandığımız yöntemler. Mamografi 40 yaşından itibaren muhakkak ekleriz ama bir şikayeti varsa kadının ya da riski yüksekse daha genç yaşlarda da yapılabilir. Hani 40'ta keskin bir kılıç gibi çizgi değildir.
Evet.
Ultrason bize bir kitlenin iç yapısını gösterir. Kist mi, içinde su mu var yoksa sert mi? Hani bir kitle mi? Kitle dediğimizde de bu hani iyi huylu ya da kötü huylu ayırt ettiğimiz içi sert olanı düşünsün hanımlar. Dolayısıyla ikisini birlikte kullanıyoruz. Genellikle kitleyle gelen 40 yaşın altındaki genç bir kadında muayeneyle ultrasonla başlanır.
Peki ele gelmeyip de mamografide ya da ultrasonda çıkan kitle oluyor mu?
Kesinlikle oluyor. Bu yüzden zaten kanser taraması adı altında düzenli kontrolleri yaptırmak gerekiyor. Bizim de istediğimiz ele gelmiyorken, yani erken aşamada bunu yakalamak. Hiçbir şikayeti yokken bir kadın yıllık düzenli kontrollerini yaptırsın isteriz. Tabii bu da hani her yaşta herkese değil, belli kriterlerimiz var, belli risk gruplarını analiz ediyoruz. Bunu bilebilmek için de bana sorarsanız 30'lu yaşlarda bir kadının ilk kez Bir meme muayenesinin mutlaka olması gerekir. Ki doktorunuz size evet siz ortalama risktesiniz, 40'a kadar 3 yılda bir gelin ya da 40'tan itibaren yapalım. İşte sizin riskiniz biraz daha yüksek, 30'lu yaşlarda her yıl yapalım, bunu diyebiliriz. Gerçekten çok bireysel olarak karar verilen risk analizleri ama genel kitabi bilgi ya da ülke taraması olarak baktığımızda 40 yaşından itibaren yılda bir kez tarama muayenesini yapmak çok akıllıca. Bunu 50'de başlayıp yılda bir kez yapan, 50'de başlayıp 2 yılda bir öneren ya da 40-50 arasında 2 yılda bir, 50'den sonra yılda bir ve farklı bir takım protokoller var. Bu tamamen her ülkenin bir kendi sağlık politikasına, gelir seviyesine, hani ülkece belirledikleri hani risklere ve bütçeye bağlı bir şey.
Hı hı. Yaklaşımına göre değişiyor.
Ama bir Türk olarak Türk milletine, Türk kadınlarına bakarsak kendi istatistiklerimize kesinlikle 40'ta başlamak doğru.
Hı hı. Şimdi esasında sen çok güzel bir şey söyledin orada. Dedin ki kitlenin ele gelmesi esasında onun erken tanıyla ilgisi olmadığını gösteriyor. Çünkü kitle artık ele geliyorsa gerçekten hani o kitle büyümüştür. Erken bir meme kanseri değildir. Dolayısıyla erkenden taramalara başlamak lazım. Daha doğrusu gerektiği zaman başlamak lazım. 40 yaşın Türkiye için geçerli olabileceğini söylediniz. Peki mesela ailesinde meme kanseri olan bir kadında da gene 40 yaş mıdır?
En geç kanserden 10 yaş önce, mesela annesinde ya da kız kardeşinde var, ondan 10 yıl önce taramak lazım.
Hı.
10 yıl önce başlamak lazım.
O zaman mesela diyelim ki ailesinde 30 yaşında da meme kanseri çıktıysa mesela 20 erken demeyip
20 aslında hani tarama filmleri için erken ama 20 yaşında genç bir kıza elle kendi kendine meme muayenesini mutlaka öğretmek gerekir.
evet muayene. Hı hı.
Anne de 30 yaşında kanser olduysa zaten o kadına bir genetik taramayı bugün muhakkak öneriyoruz. Yaş ne kadar gençse genetik bir riskin olma ihtimali o kadar yüksek.
Önemli olduğu için şunu soracağım. Şimdi bize ekrandan izleyenler bilmeyebilirler. Sağlık Bakanlığı'nın kanser erken tanıma merkezleri KETEM'ler var. Burada da bu hizmet veriliyor değil mi?
Veriliyor ve ücretsiz. Bildiğim kadarıyla yaşı onlar 50'ye çıkardılar. Bir dönem 40'tı ama 50'den itibaren hiç sağlık güvencesi olmayanlara da yapıyor olabilirler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani bütün kadınlara mamografi çekiliyor kanser araştırma merkezlerinde.
Evet.
Riskli bir şey görürlerse ya da mamografide bir kuşkulu bir şey olursa hastaneye yönlendirip siz ultrason da yaptırın diyorlar. Çünkü o işte tırlarda ya da merkezlerde sadece mamografi çekiliyor.
Hı. Hı.
Kesinlikle çok etkin, hani iyi bir şey. Zaten taramanın genç yaşta başlayıp herkese yıllık yapalım diyememenin bir nedeni de bu. Tarama dediğinizde Sağlık Bakanlığı ya da işte sağlık hizmeti ülkedeki bütün kadınlara ayırt etmeden o hizmeti sunabilmek durumunda.
Hı hı.
Peki şimdi meme kanserinin en sık görülen belirtileri neler oluyor mesela? Bugün Türkiye'ye baktığımız zaman size gelen hastalarda en sık şikayet nedir?
En sık şikayet yine ele gelen kitle.
Kitle. Sonra?
Ondan sonra meme başı akıntısı olabilir. Memede şekil bozukluğu olabilir. Meme başına ya da cilde yakın bir kitle cildi kendisine doğru çeker.
Hı hı.
Elimizi böyle yukarı aşağı hareket ettirerek aynada gözlemliyoruz kendi kendine muayenede.
Hı.
Memenin konturu bozulabilir. Bir yerde böyle bu hareket esnasında çöküklük, çekinti ya da şişlik olabilir.
Hı hı.
Bazen portakal kabuğu gibi böyle deride kalınlaşma, hafif kızarıklık, sertlik olabilir. Meme başından daha düşük olasılıkla kanlı akıntı gelebilir. Yani sıkmadan, kendiliğinden ya da bazen seröz dediğimiz renksiz ama yine tek memeden kendiliğinden gelen akıntı, bunlar hep değerlendirmeyi gerektirir.
Evet Ece Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli bilgilerde ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim ilginize, davetinize.
İyi ki geldiniz.
Çok mersi.
Şimdi sağlıklı ve uzun yaşam konusunda sizden gelen sorular bizim için çok kıymetli. O yüzden ben mümkün olduğu kadar sizin sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum. Aynı zamanda hakikaten konusunda çok deneyimli uzman arkadaşlarımızı, hocalarımızı burada konuk ediyoruz ve sizlere o bilgiyi eriştirmeye çalışıyoruz. Biz de bu arada öğreniyoruz değil mi? İpek de bence notlar alıyor kendine. Mesela bu bölüm için ne not aldın kendine?
Mamografi, hemen gidip mamografi bu hafta içinde mamografi randevusu alacağım bir.
Harika.
Özellikle 40 yaş üstü hanımlar için geçerli bir şey.
Sen gerçi 25 yaşında.
<laughs> Çok teşekkür ederim <laughs> hocam, çok sağ olun. İkincisi de yaşlılıktan korkmayalım ve geriatri nedir öğrendim.
Hı hı.
Geriatri nedir hocam geriatri <laughs> diye size de soruyormuşum hemen. Geriatri yaşlılık
Bilimi diyebilirsin.
bilimi ve artık uzmanları da Türkiye'de oldukça var. Bu hafta programımızda Adım Adım Sağlık'ta benim ve ekranlar başındaki izleyicilerimizin öğrendikleri bunlar da, öyle değil mi?
O zaman gelecek hafta yine size doğru bilgileri ulaştırma görevini almış olacağız. Sizi burada bekliyor olacağız. NTV ekranında görüşmek üzere diyoruz.
Adım Adım Sağlık için NTV ekranlarında önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.